Merhaba arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde kupa kasıyorum. Hangi destelerle oynuyorum onun videosunu çekmek istedim. Hadi bakalım. Şu an bir tane şundan alacağız. Yapacak başka bir şey yok. Tanklık olsun biraz. Yani başka dikecek kartımız yoktu arkadaşlar. Elimizdeki en güçlü deste oydu. Oyun biraz şanssız başladı. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi tanklıkla almamız lazım arkadaşlar. Ve şundan tanka da geçelim. Şimdi şunu satacağız. İki seviye yaptık. Çok iyi. İki özelliğimiz aktif oldu. Cellatı alabiliriz, evet. Çok sağlam vuruyoruz. Şunu çektik. üç seviye yaptık kartımızı. Yine cellatı alıp cellatı arkaya koyacağız. üç özellik aktifleştirdik arkadaşlar. Bu çok iyi. Ve bir tane bombacı da alarak bakın. Bu kart dört yıldıza kadar çıkabilir.
üç seviye yapmam gerekiyordu. Şu kartımızın yerine de başka bir kart koymamız lazımmış. Yani şu an daha tam şeyde değiliz. En güçlü zamanımızda da değiliz. Abi mahvediyoruz adamı ya. Şu an bir şey satamayız. <laughs> Adam geri gelmezek oldu. Bu sayede çok hızlı bir şekilde birinci olabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Az son bir maçımız daha var. Şimdi cellatı bir tane daha yükseltelim. Şunu alalım arkadaşlar. Şunu yerine koyacağız. Şunu çıkartacağız. Cellatı tam şöyle ortaya koyalım. Aynen. Cellat çok iyi vuruyor bakın. Ta karşıdaki rakibe kadar. Altısı gidiyor. Adamın prensi üç seviye. Üf. Kötü oldu. Dedim. Yani onu bulmak kolay değil. Adam bulmuş. Şimdi biraz zor. Şimdi biz ne yapacağız? Ya şu iki iki. Şurada şey biri gelse direkt yükselecek ya. Oyunu alırdık.
Kaybettik. Destim çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi başka video da çekmek istemiyorum. Ama adamın şu kartları bulması imkansız gibi bir şey bulmuş. Helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Baştan video çekmek istemiyorum. Kendinize iyi bakın.